Evet çocuklar, söyleyin bana, iki kere iki kaç eder? Hocam uyumuş. Alkışlar alkışlar. Ne diye sınıf duyuyorsun lan? Hocam sesiniz o kadar güzel ki insanın uykusunu getiriyor. Ya e o zaman Mehmet'in neden uykusu gelmiyor? Hocam Mehmet sizi dinlemiyor bile. Hocam yalan söylüyor. Neyse tamam tamam. Bugün zaten dersi erken bitirecektik. Hocam nedenini söyleyebilir misiniz? Ben komşuma güvendim ve kendisine beş milyon lira nakit para verdim ve o parayı bana geri ödemedi. Daha sonra şikayet ettik. Avukatımız elimde bir delil olmadığı için şikayetimiz bir yere varmayacağını söylüyor. Hocam kendisine bir mesaj atın ve on milyonumu geri istiyorum de. <laughs> Ya sen hala uykuda mısın ya? Hoca sadece beş milyon borcu olduğunu söylüyor. Evet aynen, o da beş milyon sana borcum var diyecek. E, e bu kanıt işte. Alkış.